Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, çok çalışkanım. İlkem küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak, yurdumu, milletimi özümden çok sevmektir. Ey büyük Atatürk, ey büyük Atatürk, açtın yolda gösterdiğin hedefe hiç durmadan yürüyeceğime ant içerim. Varım Türk bayrağına, varım Türk bayrağına. Armağan olsun, armağan olsun, ne mutlu Türk'üm diyene. Varım Türk bayrağına, varım Türk bayrağına. Armağan olsun, armağan olsun, ne mutlu Türk'üm diyene. Varım Türk bayrağına, armağan olsun, ne mutlu Türk'üm diyene.